Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kıyamet tasvir edilmeye devam ediliyor. Ve nüfiha ve üfürülecek. Fissuri sura üfürülecek. Feiza bir de ne göresin hüm onlar minel ecdasi kabirlerinden ila rabbihim Rablerine yensilün koşarak giderler. Sura üfürülecek, bir de ne göresin? Onlar kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler. Vav istinafiye başlangıç vavıdır. Nüfiha meçhul fiil. Tahtında hüve naibi fail, fissuri mef'ulü fihtir. Evet. İza izai fücaiyedir. Evet, F atıf F'si. İza e, hüm yensilün cümlesi e, matuf. Nüfiha cümlesi, nüfiha cümlesi matufun aleyhtir. İza izai fücaiye dediğimiz sürpriz e, izasıdır. Kendisinden sonra isim cümlesi geldiği zaman hüm müpteda, yensilün cümlesi haber. Müpteda haberden mürekkep meydana gelen isim cümlesidir. İzadan sonra isim cümlesi olduğunda izanın sürpriz edatı olduğunu anlarız. Yani bir de ne göresin şeklinde e, anlam veriyoruz. E, müfacee edatı yani müfacee harfi oluyor. Fiil cümlesi gelse ne olurdu? Cezmetmeyen şart edatı olurdu. Zarfı olurdu. O zaman isim olurdu. İza cae tekellemtü me'ahu. Geldiği vakit onunla konuşurum. İza nedir? Şart edatıdır. Fakat isim cümlesi geldiği zaman ise birden, bir de baktım ki, bir de ne göreyim diye tercüme ettiğimiz müfacee edatı oluyor. Evet. Hüm müptedadır. Yensilün cümlesi haberdir. Minel ecdasi yensilüne müteallıktır. Mef'ulü bih gayri sarih fiilinden önce gelmiş. Evet, yensilün. Onlar e, koşarak giderler. Minel ecdasi kabirlerinden. Evet, yensilüneye müteallik. Yine ila rabbihim de yensilüneye müteallik. Onun mef'ulü bih gayri sarihi. Ee, yine mef mef'ul fiilinin önüne geçmiş. Rabbi muzaf, him muzafün ileyh. Evet, vav harf. Harf olduğu için mebni, feta üzere mebni. Evet, nüfiha fiili mazimiz feta üzere mebni her zaman. Meçhul fiil tahtında hüve naibu fail. E, feta üzere mebni, naibu fail olduğu için de mahallen merfu. Es-suri harfi cerin ismi olduğu için mecrur, mahallen ise mef'ul olmakla mensup. F feta üzere mebni harf.
İza sükun üzere mebni harf, müfacee harfi. Hüm lafzen sükun üzere mebni mahallen müpteda olmakla merfu. Yensilün cümlesi, cümlesiyle beraber, failiyle beraber haber olmakla mahallen merfu. Minel ecdasi, ecdas e, harfi cerin ismi olmakla esre ile mecrur, mahallen de mef'ul olmakla mensup. İla sükun üzere mebni harf, Rabbi lafzen harfi cerin ismi olmakla esre ile mecrur, mahallen yensilüne'nin mef'ul olmakla mensup. Him lafzen sükun üzere mebni, mahallen muzafün olmakla mecrur. Yensilüne başında nasb ya da cezmeden bir edat olmayan fiili muzari'miz. Merfu ne ile merfu? Nun ile merfu. Yani onun merfu olduğunu nasıl anlıyoruz? Nundan anlıyoruz. Merfu olduğunun göstergesi nun. Evet, nasb ya da cezmedatı gelse nun düşerdi. Vav nedir? Faildir. Lafzen sükun üzere mebnidir. Mahallen fail olmakla merfudur. Sarf yönünden baktığımız zaman nüfiha, nefeha kelimesinin meçhulü. Nefeha, yenfehu, nefhaten. Evet, meçhulü nüfiha olarak gelmiş. Sur, müfret isim. Evet, hüm, merfu ve munfasıl ayrık zamirimiz. Ecdas, cedes kelimesinin çoğulu, mezar, kabir anlamında. Evet, yine Rab, müfret isim. Evet, çoğulu erbab olarak geliyor. Yensilün, evet, nesele, yensilü. Evet, çoğulumuz yensilüne. Cemi müzekker gaibimiz. Hızla çıkmak anlamında. Evet, devam edelim. Galü, onlar derler ki ya veylena, eyvah eyvah eyvah. Yazık bize. Mem beasena, men beasena. Kim bahsetti, kim çıkardı? Min mergadina, neden çıkar, çıkardı? Min mergadina, merkatımızdan, kabirlerimizden. Evet. Eyvah eyvah, bizi kabrimizden kim kaldırdı? Derler. Haza, bu nedir? Ma ve ader rahmanü, Rahman'ın vaadidir. Ma o şeydir ki vade vaat etti, er-Rahmanu Rahman. Bu Rahman'ın vaat ettiği şeydir veya Rahman'ın vaadidir. Ve sadega, ve doğru söylemişler. Kim doğru söylemiş? El mürselün, Rasuller, peygamberler. Evet, onlar derler ki kabirlerinden çıkan insanlar, eyvah eyvah, bizi kabirlerimizden kim kaldırdı, kim bahsetti? Bu Rahman'ın vaadidir. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler derler.
Evet, galü fiilimiz, galenin çoğulu. Evet, onlar derler. Neyi diyorlar? Ya veylena men ba'sena. Sonuna kadar burası bu cümle devam ediyor. Yani ya veylena men ba'sena cümlesi nedir? Mekulu kavildir. Yani söylenilen lafızdır. Evet, ya ya tembih harfidir ya da nida harfidir. Tembih yani dikkat çekme harfi ya da nida harfidir. Çağrı harfidir. Veylena nedir? Münadadır diyebiliriz. Veyle muzaf, na müzafün ileyhtir. Bu bir tabir. Vay bize, eyvah eyvah anlamlarında bir ifade, tabir. Evet, men soru edatımız. Soru ismimiz. Evet. Beasena cümlesi yani men, e, soru ismimiz ve müpteda mahallen merfu. Beasena cümlesiyle beraber nedir? Haberdir. Bease fiil, bease kaldırdı. Tahtında hüve fail mene gidiyor. Men beasen, bease kim kaldırdı? Na bizi. Na nedir? Mef'ulü bihidir. Bease'nin mef'ulü bihidir. Min mergadina bease'ye müteallıktır. Onunla bağlantılıdır. Onun mef'ulü bih gayri sarihidir. Min harfi cer, mergadi meçhul mecruru bease müteallakı. Mergadi muzaf, na müzafün ileyhtir. Evet, haza müptedadır. Ha tenbih harfi, za ismi işarettir. Za müptedadır. Evet, ma ismi mevsuldür. E, haberdir. Za'nın haberidir. Evet. Ve ader Rahmanü cümlesi bu takdirde nedir? Sıla cümlesidir. Sıla cümlesi İrab'tan mahalli yoktur. İsm mevsulden sonra gelen cümleye sıla cümlesi diyoruz. Evet. Ve ma, e, mef'ulü mahsüftür bu durumda. Yani ma ve adena er-Rahmanü demektir. Evet, Rahman'ın bize vaat ettiği budur şeklinde mef'ul nedir? Mahsüftür. Evet, ya da ma masdariyedir. Masdariyedir. Mastar harfi olma e, ihtimali de vardır. Ve e, ma ve ader Rahmanü beraberce nedir? Za'nın haberidir. Evet. Evet, yine diğer bir ihtimal arkadaşlar ma'nın nekreyi mevsufe olmasıdır. Yani şey manasında e, nekre bir isimdir. Ve bundan sonra gelen ve ader Rahmanü cümlesi e, sıfattır. Evet, bu şekilde olma ihtimali de vardır. Evet, buna ma'yı tammede diyebiliriz. Kafiyedeki ifademizle isim mef'ullerin, ismi mevsullerin son dersinde anlatmışız arkadaşlar. Evet, ma'yı tamme. Neimma'daki e, ma'da olduğu gibi. Mesela ma'daki ma'da olduğu gibi.
Buralarda sıfat olmuş ma'mız ama yine e, bunlar da mevsufe sayılmış. Evet, nazartu ila ma mucebin lek. Sana hoş gelen şeye baktım. İlâ ma o şeye ki mucebin lek. Sana hoş gelen. Burada da ne olmuş? Ma'mız e, ma'yı mevsufe olmuş. Şey manasına belgisiz isim olmuş. Nekra isim olmuş. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Yani hazayı müpteda, maveder rahmanüyü e, haber yaptığımızda ve ma'yı ismi mevsul, mastar ya da ma'yı mevsufe olarak varsaydığımızdaki durumlarını anlatmış olduk. Yine İrablı Kur'anlarımızda geçen e, haza sıfat mimmergadina mevsufu e, durumu da var. Onu hazayı naat kabul etmiş. E, bu durumda maveder rahmanü e, nedir? Müptedadır. Mastar tevilindedir. Müptedadır. Dolayısıyla ma'yı mastarıya kabul edeceğiz bu takdirde. E, takdiri nedir? E, Maveder Rahmanü müptedadır. Haberi mahzuftur. Bu sefer yani bu takdirde takdirimiz Vadur Rahmani hakkun demektir. Ya da e, haberdir, müptedası mahzuftur. Yani haza Vadur Rahmani demektir. Böyle bir e, i'rapta verilmiş. Evet, vav atıf sadakal mürselün cümlesi matuf. Evet, vader rahmanü cümlesi matufun aleyhtir. Sadaka fiil, el mürselün faildir. Evet, tekrar baktığımız zaman galü nedir? Fiili mazimiz zame üzere mebni. Vav faildir. Lafzen sükun üzere mebni, mahallen fail olmakla merfu. Ya harftir. İraptan mahalli yoktur. Sükun üzere mebnidir. Veil kelimesi müfret bir isim. E, münadamız muzaf olmuş nedir? Fethalıdır, mensuptur. E, mahsuf ünadi fiilinin mef'ulü bihi olmakla mensuptur. E, yine bunu da mef'ulü bihin fiilinin vücuben hasfedildiği yerlerde kafiyede anlattık. Evet, veyle e, yani ya Abdallahi gibi ya veylena diyoruz. E, mensup olmuş. Veyle muzaf, na muzafün ileyh, na zamirimiz mecrur ve muttasıl zamirimiz sükun üzere mebni, mahallende muzafün ileyh olmakla mecrur. E, men e, istifham ismimiz sükun üzere mebni harf oldu, e, yani sükun üzere mebni diyelim. E, mahallende müpteda olmakla merfu. Be'asena cümlesi cümlesiyle beraber haber olmakla merfu. Cümlesi yani haber olmakla merfu. Be'ase feta üzere mebni fiil mazimiz tahtında hüve fail. Lafzen feta üzere mebni mahallen fail olmakla merfu. Na lafzen sükun üzere mebni zamir mahallen mef'ul bih olmakla mensup. Min sükun üzere mebni harf. Mergat rakadeden e, ismi mekan mergadün çoğulu meragidü olarak geliyor. E, harf-i cerin ismi olduğu için esre ile mecrur olmuş. Evet, burada e, ne dedik? Bizi uykumuzdan kim kaldırdı? E, mergat nedir? Ölüm manasına gelen Evet. Yani uyku manasındadır mergat. Fakat ölüm manasına gelen memat yerinde kullanılmıştır. Burada e, istiare vardır. Latif bir istiare vardır. İstiare-i latife vardır. İnsanlar ölüm hallerini uyku hallerine benzettikleri için, uyku hali ölüm haline çok benzediği için bu şekilde bir istiare yapılmış. Evet. Yani memat kelimesi kullanılmamış. Menbe'asena min e, mematina denmemiş. Evet, bizi ölümümüzden kim diriltti denmemiş. Bunun yerine e, o yani buna istiare diyoruz zaten. Ne kullanılmış? Mergat kelimesi kullanılmış ki elbette ki daha beli bir ifadedir memata göre. Evet, na muzafün ile olmakla mahallen mecrurdur dedik. Evet, haten bir harfidir. Sükün üzere mebnidir. Za ismi işarettir. Müpteda olmakla mahallen merfudur. Lafzen sükün üzere mebnidir. Ma ve der Rahmanü'yü haber kabul edelim. Ee, evet, ma yani haberdir. Mahallen merfudur. İsim mevsul olarak kabul edelim. Ve ader Rahmanü sıla cümlesi iraptan mahalli yoktur. Ve ade fiil fetha üzere mebni. Er-Rahmanü fail olmakla merfudur. Sadaka fetha üzere mebni fiil mazimiz. Vav fetha üzere mebni harfimiz. El mürselün e, cem müzekkirimiz. Vav ile değil tabii ki. Evet, vav ile merfu olmuş. Cem müzekker salim. Fail olduğu için merfu. Merfuluk alameti göstergesi de vav. Nun nedir? Cemi nunudur. Sarf yönünden baktığımız zaman galen, e, gale ecvef bir fiil. Çoğulu galu olarak gelmiş. Evet, veil müfret bir isim. Bease yeb'asü ba'sen bas kelimesi. E, fiili mazimiz. Mergat rakadadan ismi mekan dedik. Mergadün. Evet. Za ismi işaretimiz. Ve ade yaidu vadun fiil mazimiz. Er-Rahman e, sıfatı müşebbehemiz. Sadaka yesdugu sidgan fiil mazimiz. El-Mürselün rasele ifalden ersele yürsilü irsalen mürsilün ismi mefulümüz mürselün olarak gelmiş. Çoğulu mürselüne olarak gelmiş. Rasul kelimesinden biliyoruz. Rasul, risalet olarak kullanıyoruz. Evet, burada bırakmış olalım. İki ayeti inceleyebildik. Videomuzu uzatmayalım. Kısaca tefsirine baktığımız zaman. Evet, ve nüfiha fis-sur. Sura üfürülür. İşte o zaman o ölüler hızla kabirlerinden çıkıp yürürler. Taberi şöyle der. Yensilün, hızla çıkarlar demektir. Neslan, hızlı yürümek demektir. Galu ya veylena ila ahir. Eyvah derler. İçinde bulunduğumuz kabirlerimizden bizi kim çıkardı? İbn Kesir der ki bu onların kabirlerinde azap görmediklerini ifade etmez. Çünkü kabir azabı daha sonraki şiddetli azaba göre uyku gibidir.
Onlar böyle deyince melekler veya müminler şöyle cevap verirler. Hâzâ mâ va'der rahmanu ve sadekal mürselun. Bu Allah'ın size vaat etmiş olduğu öldükten sonra dirilme, hesap ve cezadır. Onun şerefli peygamberleri kendisinden bize getirdikleri haberlerde doğru söylemişlerdir. Evet, bu şekilde arkadaşlar iki ayeti bitirmiş olduk. Varsa sorularınız yorumlara bekleriz veya atladığımız, unuttuğumuz bir yer varsa inşallah yorumlarda buluşabiliriz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.